Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bana like atıp abone olmayı ve takip etmeyi unutmayanlar için çok çok teşekkür ediyorum ve tabii ki de ben bu sefer böyle başladım videoya. Yani şaşırmış olabilirsiniz. Yani şimdi ben şöyle gideyim. Yani gelenler varsa gelsin. Ya nereye gitsem bilemedim be. Mutlu mahalle falan diyorlar. Ama ben burayı daha da çok seviyorum. Ama yeraltı odasını aşırı çok seviyorum. Yeraltı odasını aşırı çok seviyorum. Burayı sevmiyorum yani. Ama eskiden çok seviyordum vallahi burayı. Çok güzeldi. Şimdi şöyle geleyim. Hop vallahi güm vallahi. Şimdi uzaktan gidelim şöyle. Çünkü ben hemen iniş yapmak istiyorum. Hiç gelen kimse yok mu? Arkadaşlarım geliyor tamam. Geliyor. Güzel. Lan oyun dondu. Lan oyun dondu. Aldım. Hemen sandık sandık. Acil. Acil. Lan sandık. Sandık benim. Lan oh tamam güzel. Güzel. Güzel güzel. Var var. Lan hemen öldüm be. Yardım et. Yardım, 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 yardım. Ya yardım etsene. Yardım et. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Haydi maşallah. Tamam. Hemen. Ben. Tamam. Vallahi bunlar kırıyor. Kırıp veriyor. Hemen yapıyorum. Tamam bekle. O bende.
Oh vallahi şu bandajı da yapayım. Tamam. Al. Kart bende. Vallahi şurayı bir düzelteyim. Tamam. Güzel. Bırak. Bırak. Ya. Adam bu benim. Adam. Güzel. Allah'a gelen yok gibi. Allah. Hemen. Yap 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 yap. Güzel, tamam.
Güzel güzel. Hadi. Kendimi tanıtayım. Ha, kapı açıkmış lan. Ben şurayı açmayayım. Şimdi eyvallah. Bakalım ne olacak sonuç. Burada kazanabilecek miyiz ki? Bence kazanamayız. Çünkü hep ölüyoruz. Hemen ben şunu bir yapamadım ya. Kır, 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 kır. Sandık nerede lan? Lan geldi ulan. Lan gel. Lan geldi be. Hemen gidelim. Gittik. Sandık nerede? Burada mıydı ya? Oh, aa. Lan. Yap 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 yap. Tamam. Canımız yüzü oldu. Evet. Şimdi diyoruz. Bakalım. Hemen. Tik. Birileri var mı? Bakayım. Şunu alayım. Ne? Al. La kaçırıyoruz adamını. Adamı kaçırıyoruz. Adam kaçırıyoruz. Adamı kaçırıyoruz bak. Şimdi şöyle. Heh, bura. Hemen tarat. Lan sıkma sıkma. Lan ben seni görmedim ya.
Vallahi gidiyoruz şimdi dostumuzun yanına. Acaba kazanabilecek miyiz? Tabii ki de bunu dedim ama hayır dedim çünkü hiç kazanamayız. Yani kazanırsak da yani what kazandı. Bu ne? Ha, buraya almış. Olsun ya. Of. Şunu yerine de şunu. Şunu. Tamam. Güzel. Şuralara girmemiş. Yem. Ha mermi. Tamam. İşte, üstteki mermiyi almamıştır. İnşallah. Lan geliyorlar lan buraya. Lan gelmeyin gelmeyin. Koşuyorum valla. Koşuyorum. Koş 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 koş. Gelmiyor tamam. Hemen gidelim. Elleri geçiyor. Kesin. Elleri geçmiyormuş. Ne yapıyor peki? Ha içiyor. Bana bana. Ben vermiyorum. Zaten istemiyorum. Sonra. Bam bam. Nerede mermi? Heh. Hemen kır. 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 Ne düştü? Şu. Şu. Zıpkın almam.
Hemen gideyim. Ha şurada var. Ama ben istemiyorum onu. Ben başka bir şey. Tamam mı? Son vuruş. Düştüm. Hemen şunu açayım. Almayacağım. Şimdi açıyorum, bırakıyorum. Dostum bak. İşaretledim bak. Bu kadar mermi. Başka ne istiyor? Hayır. Aldım. Lan bekle gidiyor lan. Lan neredesin bana? Lan hemen de ölme. Lan beni yalnız bırakmayın işte ya. Öldüm işte. O da öldü. Ne bir ajanmış ya. Ajan dediğin hemen ölmez. Allah Allah. Yani ajanlardan almış. Hı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Like atıp kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın için çok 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 teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere. Bay bay.